Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bitirim İkili kanalından herkese selamlar. Bugün Safranbolu'da sabotaj oynayacağız. Oo, biri geçti orada. Nerede bunlar ya? Arkadan geliyor. Birini öldürdüm ama arkadaşlar, biri kaldı orada. Neyse, sağlık olsun. Over five. Hiç sevmiyorum silah. Ha, M dört yüz A bir aldı bir yerden silah. Koş koş, bombayı kuruyor. Koş lan, koş koş. At pipisi ya. Adam king. Adam king ya. Zoomlu şart. Biliyor ya. Hadi indir. Allah! Adamın dibi ya bu adam. Adamın dibi ya. Adamın dibisin oğlum. Adamın dibisin lan sen. Şuradan birisi geçti ama.
Şuradan biz bir kontrol edelim gelen giden var mı diye. Bir kişi kalmış. O da çıkar. Kazandık arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Oraya niye sis attım ki ben? Easy kill yapacaklar şimdi. Ya bak sağdan soldan ortadan. M altı kanuniyi alacağım ben. Ya da biz de alalım M dört, M dört yüz altmış sekizi. Ah be, bu el G G galiba, aynen. G G. O G G olmayabilir, adamlar iyiye benziyor. Ay, adamsın ya. elli sekiz Abdülkadir Abdülkadir. King ya. Ah be, bu el G G dediğim gibi arkadaşlar. Hep A'dan gidiyorum. Biraz da B'den gideyim. Hı. Geldim kardeşim. Böyle aldık. Evet. Ya bak kase attı ya. O kadar da vurmuştum. O da kesin buymuş. Bu silikçiydi galiba.
Ananı. Ne yaptım lan ben? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Herkese görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.